Güzel bir hafta olması temennisiyle e, bugün güzel Kırşehir'imizin güzel ilçesi Kaman'dan e, tüm dostlarımıza, meyve yetiştiricine, gönül e, dostlarına selamlar olsun. E, Özcan Bey'le beraberim. E, iyi bir hocam, meyveye gönül veren bir derviş. E, tabii şimdi e, emekli olmuş yengemle beraber e, oturup evde e, torunlarla ilgilenmek yerine tam tersine kendini tarlaya atıyor, tuluma atıyor. E, tarıma iyi gönül veren bir yapısı var. Özcan Hocam, burası e, Kaman'ın neresi, bahçede neler yapıyor, siz neler yapıyorsunuz? Bu meyveler niye bu kadar e, güzel, bu meyve tutumları niye bu kadar mükemmel ötesi? Ben meslekte e, talebelik dahil kırk senedir.
Evet.
beş senesini atın hocam, dört yılını, beş yılını atın, otuz beş yıldır bir fiil uygulamanın mutfakta olan bir insan olarak. Benim gördüğüm meyve tutumunun en yoğun olduğu meyve bahçelerinden bir tanesi bu. yüz tane gezdimse örnek söyleyeyim hocam.
Teşekkür ederim.
İlk birde, ikide, ilk üçte.
Evet.
Hocam bahçe kim, ne yapıyorsunuz? Hocam burada ne yapıyorsunuz?
Önce şöyle bir kendimizi tanıtalım.
Buyurun.
Adım Özcan Kulaksız.
Evet hocam.
E, mesleğim makine mühendisi. Devlette çalıştım. Emekli oldum. Emekli olmadan önce bu bahçeyi kurduk.
Evet.
yirmi altı yıllık bir geçmişi var bahçenin.
Evet.
Ee, organik tarım yapıyorum.
Organik. Elmaların hepsi organik hocam.
Bahçe hepsi organik.
Süper hocam.
Ee, organik tarım yapıyoruz. Ee, bahçemizde ağırlıklı olarak ana ürünümüz ceviz.
Evet.
Kaman cevizi.
Evet.
Ve cevizin yanında yan ürünler olarak da bu elma ağaçlarını diktik.
Evet hocam.
Elma, armut, diğer meyve ağaçları yöremizde yetiştiriyoruz. Hepsini yetiştiriyoruz.
Evet hocam.
Ee, burada elma ağaçlarında özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Belki biraz sonra ceviz ağacında da bir şey çekeceğiz. Ee, sohbet yapacağız.
Sohbet edeceğiz hocam orada da. Evet hocam.
Ee, yirmi altı yıllık tarihinde ilk defa bu kadar yoğun bir elmayla karşılaştık.
Evet.
Ee, İsmail Hocam'la geçen sene tanıştık. Güllüce bulamacı önerdi bize. Güllüce bulamacını kullandık. Benim e, tahminim yüzde yüz güllüce bulamacını kullanmanın sonucu olarak böyle bir ürün aldığımızı düşünüyorum.
Özcan hocam, gülece bulamacını siz, e, teşekkür ederim. Güllece bulamacını siz e, yukarıdan sprey olarak uyguladınız mı elmalara da?
Tabii tabii uyguladık yani.
Güzel. Güllece bulamacında Özcan hocam P H on bire yakın, on on bir civarında.
Hocamla. Evet, evet,
on bir P H'da da hiçbir kara lekeye neden olan fungus, mantar yaşamıyor.
evet, evet.
Topraktan uyguladınız mı hocam?
E, topraktan da uyguladım.
Hocam topraktan uyguladığınız zaman da aynı zamanda o e, P H'yı düşürdü.
Evet,
Topraktaki e, toprak menşeli hastalıklara ket vurdu.
evet, evet,
Dolayısıyla e, hocam e, aşağıda ne kadar olumsuzluk varsa bertaraf etti. Hastalık ve zarar yönünden sizi rahatlattı.
evet, evet, evet,
Yapraktan kükürt ve e, kalsiyum da verdi.
evet,
Hocam meyve tutumunuz mükemmel ötesi.
evet.
Evet.
Hocam dallarınız kırılmış. Niye?
E, e, aşırı yoğun meyveden.
Meyve tutumundan dolayı.
Meyve tutumundan çok aşırı. Yani e, dedim yirmi altı yıllık tarihte meyve tutumu çok oldu ama hiç böyle bir kırılma olmadı.
Evet.
Bu kadar da çok meyve tutumu olmadı.
Evet.
Neredeyse e, şunu vurgulayabilirim, söyleyebilirim. Bu tarihe kadar en çok meyve tutumunun iki katı bir meyve tutumu oldu.
Değil mi hocam?
Yani ağaçlarda dayanamadı artık ağırlıklara.
Hocam yine yapılan saha gözlemlerinde kış donlarından önce yapılacak.
Evet.
Şimdi yapraklar dökülecek.
Evet. Evet.
Hasatınızı yapacaksınız.
Evet.
Akabinde soğuk hava deposuna götüreceksiniz Özcan Hocam.
Evet.
Sonra iki kırağı yiyecek, yaprak dökülecek.
Evet. Evet.
Siz geçmişte e, ne kullanıyorsunuz? Bakır mı kullanıyorsunuz? Göz taşı mı?
Ee, göz taşı kullanıyorduk.
Hocam göz taşının diğer adı e, bordo bulamacı.
Bordo bulamacı kullanıyorduk.
Bunun diğer adı güllece bulamacı.
Anladım.
Onda P H yedi, bunda on bire yakın bir P H var.
Anladım. Anladım. Bu sene e, bordo bulamacı kullanmadım. Hiçbir üründe kullanmadım. Ne sonbaharda kullandım ne ilkbaharda.
Çok da çok da güzel yaptınız.
Tamamen kaldırdım güllüce bulamacı.
Kükürtün ısısından dolayı, kükürt herhangi bir e, nemle karşılaştığı zaman, oransal nemle, toprağın nemiyle karşılaştığı zaman hocam ısı yayıyor.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla kükürtteki o e, dioksit, trioksit yapı e, hocam dona karşı mukavemet sağlattırıyor.
Hı hı. Evet.
Biraz önce aradığımız Zafer Bey vardı.
Evet.
Bursa'nın Yenişehir ilçesinden arkadaşımız.
Hı hı.
Sıvı kükürt kullandı.
Evet. Hı hı.
Güllece bulamacının içerisindeki kükürt de hocam dona karşı size bir şey sağlattıracak.
Evet.
Avantaj sağlattıracak.
Evet. Anladım.
Özcan Hocam ilave etmek istediğiniz bir şey var mı? Ben bahçeyi çok beğendim.
Ee, ben e, size çok teşekkür ediyorum.
Bir, e... Hocam ben size teşekkür ederim.
Müteşekkirim. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, sizinle tanışmak e, hem bana hem çevreme hem ülkeye çok ekonomik açıdan büyük katkılar sundu.
Çok güzel bir bahçe.
Teşekkür ediyorum.
Özcan Hocam ben teşekkür ederim. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Evet, evet,
Güzel bir bahçe. E, bu tip e, yapıları, yayınları biz e, daha çok demonstratif. Yani üretici görsün, üretici bak bir e, hocam kötüden örnek olmuyor.
evet. Anlıyorum. Anladım. Anladım.
İyiden örnek olacak.
Tabii.
Ben tekrar e, teşekkür ediyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık hocam.
Ben teşekkür ederim.